TEKİRDAĞ'DA TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı açıldı. Tekirdağ'da Süleymanpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tarafından TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı düzenlendi.
Bu yıl ülkemizde TÜBİTAK Bilim Fuarları'nın 11. dönemi gerçekleştiriliyor. Ancak bu dönem hepsinden daha değerli, daha kıymetli. Ülkemiz devamlılık, daim olma ve kendine yetme, bu üç hedefin odağında adına Türkiye Yüzyılı diyerek çıktığı bu yolculukta artık dünyaya ayak uyduran değil, dünyaya yön veren bireyler yetiştirme sorumluluğuyla karşı karşıyayız. İşte bu minvalde bakanlığımızın insanı merkezine alan bütüncül bir hareketle her bir öğrenciyi zihinsel, sosyal, duygusal ve fiziksel yönden geliştirmek, çocuklarımızı sadece akademik açıdan başarılı değil, aynı zamanda erdemli, değerli ve topluma faydalı bireyler yetiştirmek amacıyla başlattığı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin uygulandığı dönemdir.